Peki ilk aşkını hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Vallahi mı?
Evet.
İsmini hatırlıyor musun? Yüzünü?
Hatırlamaz mıyım? Arkadaşım ayol. <laughs> Evet.
Hala mı? Ha, güzel.
Sonradan karşılaştık, evet.
Peki en çok Leyla ile Mecnun'la ilk yıllarında andığımız Ali Atay'ın iki evladının annesinin ilk adının Leyla olması nasıl bir şey? Çünkü Leyla Hazal değil mi senin adın?
Enteresan değil mi? Leyla Hazal.
Leyla Hazal. Bu Ali bunu ilk duyduğu zaman ne yapmıştı hatırlıyor musun?
Enteresan. Şok oldu.
Böyle baka kaldı mı?
Nasıl Leyla falan dedi hatta.
Nasıl Leyla?
Evet.
<laughs> Mecnun.
Çünkü evet gerçekten.
Artık Mecnun'un Leyla. <laughs>
Ya Leyla bir de benim yıllarca kullanmaktan çok çekindiğim bir isimdi. Babaannemin adı benim Leyla.
Şimdi kızının adı Leyla.
Evet, şimdi de kızımın adı ve Leyla gerçekten.
Ne Leyla'ymış be.
Leyla Kaya, babaannem çok o da Erzurum'un ilk üniversite mezunu kadınlarından.
Heh.
Doktor. Şeker fabrikasının doktoru hatta o dönem.
Vay. Hmm.
Ve ben doğduğum zaman işte daha doğrusu annem bana hamileyken bir işte alacağız mı alacağız bebek işte kalbi atmıyor falan diyorlar. Yaşıyor benim kızım diyor. Yok öyle bir şey diyor.
Hmm.
Ve ben doğduktan 20 gün sonra kaybediyoruz onu.
Babaanneyi.
Babaanneme. Ve 20 gün çayını çorbasını filanı hep beşiğin başında içermiş. Ve bakıp bakıp beni anlatırmış.
Doymaya çalışıyor.
Evet. O yüzden Leyla mesela benim için hep bir yandan da şeydir. Hani hep beni koruduğuna inanırım. O yüzden hep çok şey geride tuttum Leyla'yı. Bilemedim yani çok nasıl diyeyim çok kıymetli ve çok özel bir parçammış Leyla benim sadece 20 gün tanımama rağmen. O yüzden ondan böyle çok çekiniyordum. Ali'yle de onu aşmış oldum mesela.
Evet.
Hani bir anda Leyla'nın işte Mecnun'un Leyla'sı falan olunca ben de bir babaannemi, işte benim hayatımdaki o parçayı biraz ortaya sermiş oldum. Yani Ali ile bizim ilişkimizin bence öyle bir şifalı da bir yanı var yani hem ona hem bana.
Hmm. Evet.
Bir şekilde yolda <laughs>
Yok ona şifa oldu kesin de. Sana da yaramış ne güzel.
yani iletişimimiz bir enteresan.
9 yaşında ağır bir trafik kazası geçirmişsin.
<laughs> Evet.
O neydi?
Araba çarptı bana karşıdan karşıya geçerken. Hatta bu da böyle dramatik bir hikaye ama hemen güldüreyim mi seni?
Kafada 7 yarıkla beni güldüremezsin.
Çünkü güldürürüm. Ayağım kırıldı. Ayağımın üstünde, hatta sağ ayağımın üstünde kocaman da bir iz vardır. Benim o kazadan kalma.
Öyle mi?
Yanık tedavisi uyguladılar. Sonra işte tedaviyi değiştirdiler ben artık yalvarınca bunu yapmayın diye. O iz kaldı. Hep de şeyle avuttular beni. Sonra büyüyünce estetik yaptırırsın falan. Ya seviyorum kardeşim ben yaramı. <laughs> Alnımdakini de seviyorum, ayağımdakini de seviyorum. Orada bayağı ölümden dönüp böyle 5 ay kadar hastanede yattım.
5 ay.
Evet.
Oo.
O trafik kazası öyle bir sert bir hikayeydi ama <laughs> işte çocukluk ya. Spice Girls çok olay o zaman.
Ve ben büyük Spice Girls hayranıyım. Annem İngiltere'ye bir de kadın insan hakları çalışmaya <laughs> gitti, yeni geldi. Şeylerle tabii işte Spice Girls beslenme çantası, Spice Girls ayakkabısı, kadın işte Fransızlarla, kraliçenin avukatlarıyla insan hakları konuşup bunları getirdi bana. O ayakkabıyı giymek istediğim için çıktım biliyor musun dışarı? Okulda yasaktı çünkü. Ya sadece onu giymek için çıktım. Ayağım ezildi kazada benim. Bir de beyin travması geçirdim. İlk sorduğum şey ayakkabılarımmış. <laughs> Ayakkabılarım nerede? Getirin ayakkabılarımı diye. Annemin bir de şeyini hatırlıyorum. Bembeyaz suratını hatırlıyorum o kazada.
Saklamadın mı ayakkabıları?
Getirmediler ki ayakkabıyı, nereye sakladın?
Ha, gitti gider yani.
Yazar paramparça olmuş zaten bir tanesi de. Muhtemelen hani tuhaf tuhaf işte çocuklara bunu yapmayı da artık sevmiyorum yani bu hikayelerden dolayı. Benim yerime işte bu da ona kazayı hatırlatacak kararını verme kardeşim ya. Verme, ayakkabıyı getir.
Anladım.
İşini yap yani, bir şey, bir talep var. <laughs> Hani işini yap, ayakkabıyı getir.
Bu hikayeyi burada kapatalım.
<laughs>
Çok sevdiğin bir aşk filmi var mı? Favorin?
Aşk filmi.
Hmm.
Aşk filmim var ya, olmaz olur mu?
Elin ağır olabilir ama yani muhakkak bir aşk filmi vardır.
Aşk filmi. Ben Ali ile ilk tanıştığımda neredeyse dövüyordum onu. Hatta Ali şey demiş, Hazal beni sevmedi galiba demiş anne. <laughs> Ben fenalık geçirdiğim için.
Hoşlandığın için mi dövmeye kalkmıştın?
Evet. Söyleyemiyorum çünkü. Bir de her yerimde yazdığını düşünüyorum. Hani bence yazıyor yani.
Alnımda Ali yazıyor diyorsun.
Burada yazıyor, burada yazıyor filan. Hani kuyruğu da dik tutalım filan diye abuk subuk kötü davrandım çocuğa. Kötü kötü. <laughs> Hatta şey yani bir saçını çekmedim herhalde. Ne alakası var filan diyorum. Bir şey dediği yok. Aa yok ben öyle demek istemedim filan diyor da geri basıyor. Utanıyorum filan. Mahcup oluyorum bir de. Korkunç rezalet. Aşk filmi şey vardı ya. Bu Türkçe'ye şey diye çevirdiler. Cesaretin var mı aşka diye. Bu Marion Cotillard'la Guillaume Canet.
Neydi o? Ha, ha. Peki Köprüüstü Aşkları ne diyorsun? Aşıklarını, Köprüüstü Aşıklarını. Leo Kara, Juliette Binoche filan.
Evet tamam.
Muazzam değil midir?
Evet de ben hiç aşkçı değilim.
Bana yazmaz diyorsun. Tamam, tamam, tamam. O zaman madem öyle değilsin de seni çoğu izleyici Aşk-ı Memnu'daki Nihal karakteriyle tanıdı.
Evet.
Nihal de Behlül'e aşıktı.
Evet.
O da büyük aşıktı.
Evet.
Bize biraz Nihal hakkındaki düşüncelerinden bahset. Onu nasıl buluyorsun? Nihal'i seviyor musun sen?
Romandaki Nihal'i çok seviyorum.
Romandaki Nihal. Ha şey, dizidekini sevmiyorum. Dizideki zaten artık bambaşka bir şey.
Dizide başlar. Dizideki bambaşka bir şey. Bir de günümüz falan onca başka bir şey oluyor.
Falan filan, evet.
Ama Nihal'i en son geçen sene işte biz Ali ile ben iki hamileliğimde de Aşk-ı Memnu'yu baştan sona bitirdik. Bu bizde bir gelenek gibi bir şey oldu.
Hmm.
Geleneğe bakın.
<laughs> Geleneğe bakın.
Ali buna nasıl dahil oldu?
Ali kendi başlattı zaten.
Başlat.
O aşkım işte Aşk-ı Memnu birinci bölüm diyor, izleyelim mi diye. Ve yo, o biliyorsun onu ne bulsa izlemek yanlısı biri.
Ya yaranmaya mı çalışıyor o anda sana? Doğru.
Ondan sonra ben Aşk-ı Memnu'yu hiç izlememiştim ya, bir izleyelim falan diye. En son beni şey yapıyordu, Hazal hadi ya oturacağız Aşk-ı Memnu falan diye dizimiz başlıyor.
Evet. Dizimiz başlıyor. <laughs>
İkinci izlediğimde çok üzüldüm Nihal'e ya. Yani bizim dizideki Nihal'e.
Evet.
Varlık içinde yokluk.
Biraz Ophelia değil mi o?
Ya evet ve şey bir de yani o kadar gereksiz. Bara gidiyor, diyorlar ki sen bunu baban duymasın filan. 18 yaşında bir kızla ilgili bir baba ne duyabilir ki yani? Ne duymayı bekliyorsun?
Tabii canım.
Sonra Behlül'ü aşık, yani dışarı çıkartmıyorlar. Ben çok üzüldüm.
Oyunculuktan mutlu musun?
Oyunculuktan çok mutluyum.